Elif uzun süredir böyle bir sessizlik arıyordu. Şehirden, insanlardan, kalabalıktan kaçmak değil amacı. Onun peşinde olduğu şey gerçekti ve bazen gerçek en derin karanlığın içindeydi. Anadolu'nun içlerine yaptığı araştırma gezisinde Yonsaklar köyünün adını ilk defa yaşlı bir çobuktan duymuştu. Adam bu kelimeyi tükürür gibi söylemişti. Sonra gözlerini kaçırmıştı. "Oraya gitme kızım. Orası Allah'ın unuttuğu bir yer. İnsan olan bir daha dönmez." İşte o an kararını vermişti. Dönmemek pahasına da olsa gerçek neyse ortaya çıkarmalıydı. Haritalarda Yonsaklar diye bir köy yoktu. Ama çobanın tarifine göre eski karayolundan sapıp orman içinden geçen bir patikayı izleyince ulaşılıyordu. Arabasını ormanın girişine bırakıp çantasını sırtladığında güneş çoktan alçalmıştı. Patikanın sonunda taş bir kuyu gördü. Üzerindeki tabela karanlıkta parlıyordu. "Yonsaklar hoş geldiniz." Ters dönmüş bir harfi Y yerine oyulmuştu. Köy kapısı paslıydı ama kendi kendine açıldı. Rüzgar yoktu. Köyün içi hayalet gibiydi. Evlerin çoğu yıkılmış, bazıları yanmıştı. Ama bazılarının içinden ince bir ışık sızıyordu. Elif dikkat kesildi. Evlerden biri, sanki biri biraz önce perdeyi aralayıp bakmış gibi görünüyordu. Yürürken ayakları kuru dalları eziyordu. Ama bir an geldi ki kendi adımlarından başka iki adım sesi daha duymaya başladı. Durdu, ses kesildi. Yürüdü, tekrar geldi. Arkasını döndüğünde kimse yoktu. O sırada fark etti. Bir evin önünde tahta bir beşik vardı. Boştu ama beşik salınıyordu. Yanına gittiğinde içinden bir tül parçası buldu. Kanla lekelenmişti. Elif geri çekilirken beşiğin altından bir fısıltı yükseldi. Henüz biri seçilmedi.